Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenistan, Türk Konseyi'ne katılma olasılığını görüştü. 28 Haziran'da Başbakan Yardımcısı, Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşid Meredov ve Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Bağdat Amreyev, Türkmenistan'ın özel şartlarla Türk Konseyi'ne katılma olasılığını görüştü. Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı'nın resmi web sitesinde bildirildi. Görüşmede taraflar, Türkmenistan ile Türk Konseyi arasındaki ilişkilerin mevcut durumunu ve Türkmenistan'ın Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'ne özel statüyle katılma olasılığını tartıştı. Türk Konseyi Başkanı Bağdat Amreyev pazartesi günü Ashgabat'a bir çalışma ziyareti gerçekleştirdi ve Türkmenistan Dışişleri Bakanı Şeytanguly Raşid Meredov ile bir araya geldi. Devlet Haber Ajansı'na göre, Türkmen tarafı, Türk Konseyi'nin sürdürülebilir kalkınma bağlamında ulaştırma, iletişim ve iletişim alanındaki işbirliğini genişletme potansiyelini memnuniyetle karşılamaktadır. Halihazırda Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkiye Türk Konseyi'nin tam üyesi, Macaristan ise konseyin gözlemci üyesidir. Örgüt 2009 yılında kuruldu ve üye ülke başkanları, örgütün Türkçe konuşan ülkeler arasında yakın işbirliği umduğunu vurguluyor. Mart 2021'in sonunda, Türk Konseyi'nin gayri resmi zirvesine katılan Türkmenistan Devlet Başkanı Haramguli Gurbanguly Berdimuhamedov, mevcut küresel ve bölgesel gündemleri ele alma bağlamında hedeflerin önemini vurguladı. Kazak medyası, Türkmenistan'ın Eylül 2018'de Türk Konseyi'ne katılma olasılığını bildirdi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkmenistan'ı sırasıyla Aralık 2020 ve Mart 2021'de iki kez örgüte katılmaya çağırdı. Basında çıkan haberlere göre, Türkmenistan tarafsız statüsünü gerekçe göstererek konseye katılmak istemedi. Bir NATO üyesi olan Türkiye, Türk Konseyi'nde aktif bir rol oynamaktadır.